Ve herkese merhaba arkadaşlar. Ç P N Matematiğe hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün artı bir net köşemde. Bakın dün topluluk kısmında paylaştığım harika türev alma kuralı ile alakalı bir soru var. Sevgili arkadaşlar ben bunu paylaştım. Çok tatlısınız bu arada. Bazı arkadaşlarınız hocam ben üç saat süre var, apar topar girerim, işte taktik maktik yok dedi. Bazı arkadaşlarınız hocam bu nasıl bir soru, basit gibi duruyor, yapamadık. Bazı arkadaşlarınız yaptı, yorumlar kısmına yaptı, yazdı. Ama gerçekten bakın türev alma diye, bakın böyle çok basit diye düşünmeyin. Gerçekten böyle bir soruyla karşılaşsanız sınav esnasında size zorluk çıkarabilir. Çünkü bu soruları hep farklı formatta düşündünüz. Ben biliyorum mesela dörtlünün türevi, üçlünün türevini almayı bildiğiniz için sizi oraya sürüklüyor. Sevgili arkadaşlar çok konuştum, özür diliyorum, hemen başlayacağım. Bakın dört tane çarpan var. Bize diyor ki dördüncü dereceden türevi. Bu arada sevgili arkadaşlar bunu bilmeyenleriniz varsa dy bölü dx demek y'nin x'e göre türevini, yani fx fonksiyonunun x'e göre türevini al demek. Yani y'nin x'e göre türevi, x'e göre göre türev demek. Türev. Eğer arkadaşlar yukarıda mesela d kare y bölü dx kare görürseniz bu da iki kez türev. Y'nin x'e göre iki kez türev. İki kez türevini al demek. Şimdi yukarıda d'nin üzerinde oluyor, aşağıda x'in üzerinde oluyor. Bunu da bir gün ispatını yaparım size. Bu niye böyle? Hocam neden y'nin üzerinde iki değil diye bence soruyorsunuz, orada göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruda ne yapacaksınız, ne yapacaksınız? Bakın taktiği göstereceğim. Normalde böyle bir şey gördüğümde evet ben de ikili ikili yaparım ama arkadaşlar dört kere türev al diyor. İşin içerisinden çıkamazsınız. Şimdi şöyle yapacağız. Ben olsam, sizin yerinizde olsam şu x'leri önce çarpın. Yani fx'i önce bulmaya çalışalım. Fx fonksiyonu şöyle olmaz mı? Şu x'leri çarptığımızda hani derecesi en büyük olan ifadenin katsayısını bulalım. altı x kare, bakın bunda bunu çarp altı x kare, altı x küp, altı x üzeri dört. altı x üzeri dört olur. Sonra dağıttığınızda arkadaşlar, dağıttığınızda şöyle bir şey olacak. X küplü bir ifade gelecek. altmış bir x küp. Böyle bıla bıla gidecek arkadaşlar. Derecesi böyle olacak. Ama derecesi en büyük dört olduğunu görüyoruz. Yanında da yine x'ler var ama azalarak gidiyor. Mesela dört, üç, böyle iki diye gidiyor. Şimdi ben bunun dört kere türevini alacağım. Sevgili arkadaşlar dört kere türevini aldığınızda, birinci türevini aldığınızda yirmi dört x küp artı üç başa geliyor işte. yüz üç, yüz seksen üç x kare. Böyle böyle gidiyor. Burada da türev alıyorsunuz. Sonra ikinci türevini alıyorsunuz. İkinci türevini aldığınızda yetmiş iki, üç başa geliyor. yetmiş iki değil mi arkadaşlar? yetmiş iki x kare artı iki ile bunu çarpıyorsunuz. Yani çarpmayalım. yüz seksen üç çarpı iki diyelim. X böyle böyle buradakileri de türevi aldınız. Üçüncü türevini aldığımda Bakın yüz kırk dört x, yüz kırk dört x. Sonra şu bir başa geliyor. Yani yüz seksen üç çarpı iki çarpı bir x üzeri sıfır. Diğer yerler zaten sıfırlandı arkadaşlar. Bunun dördüncü türevini aldığımda, dördüncü türevini aldığımda a arkadaşlar bir başa geldi, yüz kırk dört oldu. Bu sefer burada hiçbir şey kalmadı. Hep sabit sayı olduğu için yani sağ tarafı zaten dört kere aldığımda burası sıfır oldu arkadaşlar. sıfır oldu. O zaman dördüncü türevde yüz kırk dört ise x yerine altı yazın diyor. Zaten x yazacak yerimiz kalmadı. Cevap ne oldu? yüz kırk dört oldu. Sevgili arkadaşlar bakın böyle çözünce çok basit ama ilk işin içerisine girince dün ben bunun farkına vardım. Böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar böyle bir soru sorduğunda dördüncüyü soruyor ki diğerleri hiç önemli değil. Diğerleri zaten gidiyor. O zaman cevap da bu oluyor. Bunu da size buradan paylaştım. Sizleri çok seviyorum. İnşallah arkadaşlar diğer sorularımda beraber olacağız. Herkese sonsuz teşekkürler. Ç P N Kaçar. Hoşça kalın.